Arkadaşlar, yeni sezonun güncellemesi paylaşıldı. Aşırı ufak bir güncelleme var. Classic Nerf 7 Fracture map'inde de bazı değişiklikler var. Bugün sizlerle onlardan bahsedeceğiz. Videomuza geçelim.
미안해서 어쩌나?
Bildiğiniz gibi arkadaşlar, Classic'in sağ tıkı aşırı bozuktu. Adamlar jet alıyor, Raze alıyor, uçuyorlar, kaçıyorlar, vuruyorlar. Wolf Team gibi özellikle arkadaşlar Classic'in sağ tıkı. Classic'in sağ tıkına büyük bir nerf geldi arkadaşlar. Classic yakın ve orta menzilli karşılaşmada özellikle oyuncunun zıplayarak ve hareket halindeyken kullandığında çok baskın bir güç sergiliyor diyor. Dolayısıyla silahın zıplarken, koşarken ve yürürken sahip olduğu etkiyi azalttık diyor Riot. Yürürken atış hata payı arkadaşlar 0.05'ten 0.6'ya çıktı bakın. 0.05'ten 12 katlık bir artış var arkadaşlar. Yürürken yani 12 kat daha az ihtimalle adamlara sıkabileceksiniz sağ tıkla. Yani artık arkadaşlar yürürken, koşarken klasik sağ tık, zıplayarak, uçarak, havada kaçarak adam vuramayacaksınız. Koşarken atış hata payı da arttı arkadaşlar. Bu yürürken dediği shift'le arkadaşlar bakın. Shift'te bile bu kadar nerf geldi arkadaşlar. Koşarken ki atış hata payı arkadaşlar 0.2'den 1.3'e çıktı. Burada da bir 6 katlık, 6.5 katlık bir artış var arkadaşlar. Ama zıplarken atış hata payı arkadaşlar 1.1'den 2.1'e çıkmış. Burada da 2 katlık var. Yani artık arkadaşlar klasik alam, zıplayam, hoplayam, oradan buraya kaçam, adam öldürem yok arkadaşlar. Normal durup öyle sıkacaksınız. Bundan sonra klasiğin tercih edilme oranı arkadaşlar bence hayvan gibi düşer. Herkes Ghost alır, Frenzy alır. Çok iyi de bir nerf arkadaşlar. Uzak mesafeden, orta mesafeden, yakın mesafeden artık pompalı tüfek gibi kullanamayacaksınız klasiği. Diğer güncellememiz Fracture map'ine ait arkadaşlar. Aşırı ufak bir güncelleme. B avludaki saldırı bariyeri saldıran taraf köprüye doğru birazcık geriye çekilmiş. Savunmacılar alanı daha kolay ele geçirebilecek. Çünkü Fracture map'inde arkadaşlar savunma gerçekten çok zor. Her yerden bir tane lane'i 4 yerden girebiliyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra A halattaki savunan taraf bariyeri gözcülerin hazırlanmasına ortam sağlamak adına halatların üstüne taşınmış. A salondaki küre saldıranların daha az avantajı olması için daha tarafsız bir bölgeye taşınmış. Saldıranlar başlangıcında siper alınabilecek bir nesne eklenmiş arkadaşlar. Yani genel olarak Fracture map'ine daha çok arkadaşlar savunmaya yönelik artılar getirmişler. Gerekliydi yani bu Fracture map'ine de böyle bir güncelleme. Atak tarafı aşırı güçlüydü çünkü. Başka da saçma sapan e-spor özellikleri, oyun sistemleri hiçbir işimize yaramayacak arkadaşlar. Hatalar, bug'lar falan düzeltilmiş. Kimsenin bilmediği bug'lar zaten. Aşırı ufak bug'lar bunlar hani. Öyle Sova'nın okuna binip uçma gibi bug'lar değil arkadaşlar. Bahsetmeye gerek bile yok. Videom bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.